Beyazlamış saçlarınızı eski rengine döndürün. Tarifi bir an önce uygulamak istediğinizi duyar gibiyiz. İşte sizlere saçlarınızı ve cildinizi eski canlılığa kavuşturacak ve aynı zamanda saçlarınızda yer alan beyazlıkların eski rengine dönmesini sağlayacak tarif. Malzemeler: yarım kilo bal, 100 gram keten tohumu, 2 diş sarımsak, 2 adet limon. Hazırlanışı: Limonlardan bir tanesini soyun, diğerini soymadan bırakın. Daha sonra limonları ve sarımsakları bütün halinde blenderdan geçirin. Sonrasında keten tohumu ve balı ekleyerek tekrar karıştırın. Karışımı cam bir kavanoza koyup kapağı kapatarak dolapta bekletebilirsiniz. Uygulanışı: Tahta kaşık ile karışımdan her öğünden önce günde bir çorba kaşığı tüketin. Karışımı günde 3 kez her öğünden 1 saat önce tüketmeniz daha yararlı olacaktır.